Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Kıymetli dostlar, bugünkü dua sohbetimizde sizlere yine Zeynel Abidin Hazretlerinden bir dua aktarmak istiyorum. Rabbim tesirini ilhak eylesin. Bismillahirrahmanirrahim. Furkan Suresi yetmiş yedinci ayet-i kerimede duanız olmasa ne ehemmiyetiniz var buyrulurken, Mü'min Suresi altmışıncı ayet-i kerimede ise Yüce Rabbimiz bana dua edin, duanıza cevap vereyim buyuruyor. Alemlere rahmet olarak gönderilen sevgili Peygamberimiz ise dua müminin silahıdır diyerek duanın önemine bir kez daha vurgu yapıyor. Dua Allahu Teala ile irtibatta bulunmak, ona gönülden yönelmek, meramını, derdini vasıta kullanmadan Allah'a arz etmek demektir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den bir hadisi şerifle sohbetimizi tamamlayıp İmam Zeynel Abidin Hazretlerinin sıkıntı, zahmet ve güç işlere karşı bir duasını nakletmeye çalışalım inşallah. Efendimiz, sizden birine dua kapısı açılmışsa muhakkak ki ona rahmet kapısı açılmıştır. Allah'a en sevimli dua kendisinden afiyet istenmesidir. Muhakkak ki dua başa gelen ve gelmeyen her bela ve musibete fayda verir. Onun için ey Allah'ın kulları duaya sarılınız buyurmuştur. Evet kıymetli dostlar, Zeynel Abidin Hazretleri'nin sıkıntı, zahmet ve güç işlere karşı bir duasını nakletmeye çalışacağım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ım, şüphesiz nefsime yönelik olarak bana yüklediklerine senin çok daha fazla sözün geçer. Bunlara ve bana olan kudretin benim gücümden çok daha üstündür. Öyleyse bana nefsim hakkında seni razı edecek işler yapmamı nasip et. Afiyet içerisinde nefsime razı olacağın işler yaptır. Allah'ım, zahmet çekmeye takatim, belaya karşı sabrım, yoksulluğa karşı gücüm yoktur. Şu halde rızkını benden esirgeme. Beni yaratıklarına havale etme. Aksine ihtiyacımı sadece sen yerine getir. Tek başına bana kafi gel. Bana rahmet nazarıyla bak ve bütün işlerimi benim için yoluna koy.
Şüphesiz beni nefsime havale edersen onu yönetmekten aciz kalırım. Onun faydasına olan şeyleri yerine getiremem. Beni yaratıklarına havale etsen yüzüme bile bakmazlar. Yakınlarımın eline bıraksan bile ihtiyaçlarımı benden esirgerler. Verseler bile azar azar ve yetersiz miktarda verir, yıllarca başıma kakar, çokça kınarlar. Şu halde fazıl ve kereminle tüm ihtiyaçlarımı gider. Azametinle beni ihya et, zenginliğinle elimi genişlet. Hazinendekiyle başkasına ihtiyacımı bırakma. Allah'ım, Hazreti Muhammed ve aline salat eyle. Beni hasetten koru, günahlardan elimi çek, haramlardan sakındır. Sana isyan sayılan işlere cüret verme, sevgimi kendine yönelt. Senden bana gelen her şeye rıza ver. Bana verdiğin rızık, lütuf ve nimetlere bereket ihsan eyle. Tüm hallerimde beni koruman, himayen, örtün, esirgemen, sığınman ve muhafazan altına al. Allah'ım, Hazreti Muhammed ve aline salat eyle. Zatın veya kullarından herhangi birinin hakkı olarak bana zorunlu ve farz kıldığın, buna rağmen bedenim onu yerine getiremeyecek kadar zayıf, gücüm yetmeyecek kadar az, takatim yetişmeyecek kadar kısa. Mal ve imkanlarım kafi gelmeyecek kadar kısıtlı. İster hatırımda olan, ister unuttuğum. Tüm taatlerini yerine getirilmiş gibi say. Hakkı geçmişlere de benim namıma lütuf ve kereminden bol mükafat yaz. Şüphesiz sen her şeyi kuşatan geniş kerem sahibisin. Böylece huzuruna geleceğim kıyamet gününde karşılığında sevaplarımdan alınmasın veya günahlarım arttırılmasın ya Rabbi. Allah'ım, Hazreti Muhammed ve aline salat eyle. Sırf senin rızan yolunda ahiretim için güzel işler yapma isteğini bana ver. O kadar ki bunun ciddiyet ve samimiyetini ta yüreğimden hissedeyim. Dünyalık işlere karşı ilgisizlik bende ağır bassın. İyilikleri bütün istekle yapayım. Manevi korku ve tehlikesinden dolayı kötülüklerden uzak durayım.
İnsanlar arasında ışığında yürüyeceğim, karanlıklarda yolumu bulacağım, kuşku ve tereddütlere karşı istifade edeceğim bir nur ver bana. Allah'ım, Hazreti Muhammed ve aline salat eyle. Korkuttuğun cehennem üzüntüsünün endişesini, vaat ettiğin cennet mükafatının arzusunu senden diliyorum. Ta ki senden dilediğimin lezzetine varayım, korumanı istediğimin üzüntüsünü hissedeyim. Allah'ım, dünya ve ahiret işlerinden benim için hangilerinin faydalı olduğunu sen bilirsin. Tüm ihtiyaçlarımı lütfeyle. Allah'ım, Hazreti Muhammed ve aline salat eyle. Genişlikte, darlıkta, sağlıkta, hastalıkta bana ihsan ettiklerine şükür konusunda kusur edersem, beni yapmam gerekene muvaffak eyle. Böylece korku ve güven, hoşnutluk ve öfke, zarar ve fayda hallerinde meydana gelenler konusunda yapmamı emrettiğin her şeye kendimde bir hoşnutluk sevinci ve gönül yatkınlığı duyayım. Allah'ım, Hazreti Muhammed ve aline salat eyle. Hasetten bana öylesine gönül selameti ver ki kendisine ihsan ettiğin herhangi bir şey konusunda hiçbir kuluna haset etmeyeyim. Yine din veya dünya, sağlık veya takva, refah veya mutluluk konusunda herhangi bir kulunda bir nimet gördüğümde kendim için ondan daha üstününü, bir olan ve şeriki bulunmayan senden ama sadece senden umayım. Allah'ım, Hazreti Muhammed ve aline salat eyle. Bana dünya ve ahiret işlerinde, hoşnutluk ve öfke hallerinde hatalardan titizlikle korunmayı nasip eyle. Öyle ki her ikisinden bana ne düşerse bir ve eşit göreyim. Her zaman sana itaat sayılanı yapayım. Dostlarım ve düşmanlarım konusunda senin hoşnutluğunu başkalarınkine tercih edeyim. Böylece düşmanım benim zulüm ve haksızlığımdan emin, dostum da haksız tarafgirlik ve nefsani sevgimden ümidini kessin. Allah'ım, beni genişlikte de zor durumda kalmışların yürekten duası gibi sana halisane dua eden kullarından eyle. Şüphesiz sen her türlü övgüye layık olan, Hamid, şanı yüce olan Mecidsin.
İmam Zeynel Abidin Hazretlerinin bu mübarek ve güzel duasına bizler de gönülden amin diyoruz. Rabbimizin bu duayı bizlerden de kabul etmesini niyaz ediyoruz ve bugünkü dua sohbetimiz burada nihayete erdiriyoruz. Allah'a, Resulüne ve Ehli Beytine emanet olunuz. Dualarda unutulmamak dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.